Ben çok beğendim. Yani çok hoşumuza gitti. Dinlenmek için, rahat etmek için, kafa dağıtmak için, e, ailece huzurla vakit geçirebileceğimiz bir yer olduğunu düşündüm.
Şöyle söyleyeyim, burası gerçekten e, doğası çok güzel. E, hem Düzce'ye yakınlığıyla hem doğasıyla çok güzel bir yer. Belediyemizin e, halkımıza sunmuş olduğu çok güzel bir tesis olarak değerlendiriyorum.